Yapacağım.
Spagetti mi yapıyorsun?
Evet. Elsa hamuru.
Evet, Elsa hamuru da var. Arya şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ben Elsa'yı çok seviyorum.
Evet, sen Elsa'yı çok seviyorsun diye sana Elsa hamuru aldım. Hamburger yapacağız, tamam mı?
Bakın ne kadar uzayacak.
Yap bakalım.
Bakın çok uzayacak.
Al, al Aren, al.
Bakın çok uzayacak bu.
Arya bak bunun kapağında Elsa varmış.
Evet.
Bak bunda Olaf var.
Ay iki tane Elsa var.
Bu da mı Elsa?
Bunda da o Anna.
Bu da mı Olaf?
Hayır.
Aa, Anna var bunda da.
Evet.
Aa, bak o zaman onların şekillerini de çıkartabileceğiz.
Bakın ben spagettimi yaptım.
Bakayım. Aa, ne güzel olmuş.
Evet.
Aa, o zaman farklı renklerde de yapabiliriz. Değil mi?
Evet.
Arya hamburger yapalım mı?
Tamam.
Tamam. Bak şu hamburger ekmeğimiz olsun. Tamam mı?
Tamam.
Şundan bak şimdi ben bir tane yapayım önce.
Bakın içinde kaldı.
İçinde mi kaldı?
Evet.
Tamam, bunlar çıkıyor canım.
Evet.
Aren karıştırma o renkleri, tamam mı? Bak şunda bak. Bunda ekmek yapılabiliyor. Al bakalım.
Aren her şey ne diyor biliyor musunuz?
Ne diyor?
Aren her şey değil diyor.
Ne diyor?
Değil.
Di diyor, evet. Arya bak bu ekmek yapmak için biliyor musun şurası?
Biliyorum.
Bak şunu şöyle bastırıyorsun. Hatta şöyle de bastırınca bak şimdi ekmek çıkacak içinden.
Bak.
Bakıyor musun?
Bakıyorum.
Bak bak. Bak burası ekmek oldu.
O çok güzel oldu.
Şimdi burasını keseceğiz.
Çok güzel oldu.
Bir tane daha ekmek yapacağız. Arasına da bu ne? Aa, başka renk karışmış. Neyse. Bir tane daha ekmek yapacağız ve bir hamburger yapacağız. Tamam mı?
Ha karıştırıyor.
Aren karıştırma. Neyse çok yapıştırmıyor zaten.
Evet.
Arya <laughs> bak şimdi hamburger ekmeklerimiz hazır.
Efendim.
Tamam mı? 2 tane ekmek yaptım. Şimdi arasına ne koyacağız?
Bir peynir, bir
Peynir mi?
de domates, bir de ıspanak.
Ispanak mı?
Evet.
Bence ıspanak değil de böyle marul koyalım. Bak burada marul var. Marul koyabiliriz.
Evet.
En sonda hardal sıkarsın sen oradan, tamam mı?
Tamam.
Tamam. O zaman yeşil hamur ihtiyacımız var. Hemen yemek yeşil.
İyi.
Evet. Şuradan marul yapar mısın sen? Bak şurada marul yapma yeri var. Al.
Yaptım.
Yaptın mı? Bakayım.
Güzel olmadı.
Aa, olmamış. Niye olmadı?
Bilmiyorum.
Dur biraz da ben bir kere de ben deneyebilir miyim?
Evet.
Bak şurada marul yeri var ya, marul deneyelim bakalım.
Aa, şurada bir tane daha vardı.
Altında da var. Evet. Aa, burada da var. Bunlar ne? Aa, bunlar yaprak falanmış. Altında nasıl var? Yok. Marul bu. Bu. Şöyle koyalım.
Ben ıspanağı marulu çok severim.
Evet. Aa bak oldu. Güzel oldu. Şimdi bunun etrafını kesip koyalım ama birkaç tane yapmamız gerekiyor bundan.
Evet. Bunlar çok faydalı.
Evet, bunlar hepsi sebze. Hadi birkaç tane daha marul yap bakalım.
Evet.
Kare gibi oldu.
Evet, 4 tane marulumuz da var. Başka ne koyalım? Domates de koyalım mı? Şöyle bir domates gibi bir şey.
Koyalım.
Aa bak, bunu domates gibi kullanabiliriz.
Aren karıştırmış.
Aren karıştırma. Şuradan biraz kırmızı alalım domates için.
Aa. Evet.
Şuradan domates basalım biraz.
Aren izin vermiyor ki.
Evet. Baksana Arya, çok güzel oluyor bu.
Evet.
Sen ne yapıyorsun orada? Bak domates gibi oldu ama çok güzel yapamadım. Biraz daha bastırmam gerekiyor.
Aren çok bastırıyor ama renkleri.
Aren mi? Aren orada değişik bir şey yapıyor. Hepsini karıştırmış üst üste. Aren ne yapıyorsun Aren? Ha? <laughs>
Ben biraz makarna yaptım.
Evet, sen spagetti yapıyorsun. Ben de hamburger yapıyorum. Arya, bak şimdi.
Efendim?
Ekmeğini bu renkten yaptık ya. Ekmek rengi oldu. Domatesini de kırmızı yaptık. Marullarını da yeşil yaptık. Bir de sos yapacağız dedik ya, sarıdan hardal yapacağız.
Hı.
Bir tek mavi kalıyor. Maviden köfte yapalım mı?
Evet.
Yapalım mı?
Yapalım.
Tamam. Sen ne yapıyorsun orada?
Hamur açıyorum.
Hamur mu açıyorsun? Ne yapacaksın?
Evet. Arabayı saklayacağım.
Arabayı saklayacaksın.
Evet. Hangi hamurda olduğunu bilmeye çalışacağım.
Tamam, olur. Ben de şu köfteyi yapayım.
Bakın bunu böyle, neden böyle yapıyor biliyor musunuz?
Neden?
Düzeltiyor çünkü.
Evet, düzeltiyor. Arya, açtın mı?
Bakın açtım ben. Evet, şimdi saklayacağım.
Arya bak, köftesine böyle bir şekil vermek istedim.
Aa, çok güzel oldu.
İyi mi olmuş?
Evet.
Bak şöyle koyacağız. Etrafına da şu marullarını koyayım. Domates koyayım. En sonunda sen sos sıkacaksın şimdi. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. Evet, malzemelerini koydum. Şimdi bize sos lazım. Sarıyı vereyim, bize sos sık, tamam mı?
Bakın.
Ne yaptın sen?
Yok, araba yok.
Arabayı kaybettin. Nerede araba?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Hayır.
<laughs> Arya hadi bana sos yapar mısın?
Yaparım.
Hardal. Bunun içi boş mu?
Hardal.
Aa, bunun içinde var. Bunun içine sıkacağız, tamam mı? Buyurun. Şunun üstüne şöyle bolca bir sos sıkın bana, olur mu? Hardal olsun. Sık bakalım.
Olmuyor.
Olur olur. Yapabilirsin.
Ah, bakın.
<laughs> Evet oluyor işte. Sık hadi sık. Devam et. Bastır bakalım. <laughs> Yapabilirsin Arya. <laughs> Bastır bastır. <laughs> Tamam, bu kadar yeter bence zaten. Şunları alayım ben şöyle. Evet, çok güzel oldu. Şu ekmeğini de koyalım. Hamburgerimiz hazır ve muhteşem görünüyor Arya.
Çok güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu hamburger.
Verir misin?
Al. Aa, yeme sakın.
Şakacıkla.
<laughs> Şakacıktan. Bir göster bakayım uzaktan. Süper görünüyor.
Evet.
Gerçekten harika Arya. Aren'in karıştığı renklerden ekmek yapacağız şimdi, tamam mı?
Tamam.
Karıştırmış iyice. Şuradan bana bir tane ekmek yapar mısın?
Yaparım.
Tamam, bir tanecik ekmek yeterli.
Tamam.
Al bakalım. Yap bakalım bir tane.
Yapalım.
Yap bakalım. Bastır bastır bastır. Oh, bir sürü çıktı yanından. <laughs> Parmağını sıkıştırma araya. <laughs> Acıyacak. Tamam, olmuştur bence.
Olmuş.
Olmuş mu?
Bakın.
Bakayım. Aa, evet tamam olmuş işte bak. Rengarenk bir ekmeğimiz oldu. Şimdi piştim.
Aa, pişti hamburger.
Hamburger pişmişti zaten.
Ama bozulmuştu.
Bozulmuş muydu?
Yenisini yaptım.
Tamam. Şimdi bak ben ekmeğimin arasına bir tane sosis koyuyorum.
Spagetti de pişti. Tamam. Ha.
Biraz da sebze koyacağım şimdi.
Dur, yanlış koymuştum.
Yanlış mı olmuş? Tamam. Ama sebze için ona ihtiyacım var. Aren, azıcık sebze alabilir miyim? Şöyle bak şuradan. Dur. Şuradan bir tanecik sebze yapmam lazım kendime.
Elim sıkıştırıyor.
Evet, sebzemiz oldu. Şu sebzemizin etrafını açar mısın anneciğim?
Açalım. Açıyorum.
Açtın mı? Ha, açıyor mu? Bir tane daha sebze olsa güzel olur bence. Aa, elim sıkışacak.
Burası çöp.
Bu da oldu. Bir tane daha.
Açtım.
Tamam, şunu da aç. Şöyle iki tane sebze koyalım.
Çöpüm tam fırının yeri.
Tamam. Ver bakayım.
Çok güzel olacak.
En son üstüne gene sos istiyorum. Tamam mı? Nerede o? Ver bakayım.
Bir tane anla tabağına koyacağım.
Şuradaymış. Bu dolu Arya. Dolu neresinde bunun? Sıkışmış bu. Dur. İnşallah yapabilirim Arya. Bak.
Olunca onu da buraya koyacağım, fırına atacağım.
Evet oluyor Arya bak.
Aa, çok güzel oldu.
Evet. Harika oldu.
Bir de keseyim sana.
Şöyle. Keseceksin mi?
Evet.
Neyi keseceksin?
Bıçakla.
Kes. Evet güzel oldu.
Çok güzel olmuş.
Evet ben de bayıldım. Evet sandviç de hazır. Buyurun.
Allah.
Aa düştü. Al bir tane daha vereyim. Al.
Ben aldım.
Aldın mı? Tamam. Al bakalım. Şimdi spagettimiz oldu. Sandviçimiz oldu.
Hamburgerimiz.
Evet süper oldu.
Spagettimiz.
Spagetti. <laughs> Spagetti.
Spagetti.
Evet. Bunu yap bakalım Olaf Arya.
Aa, düştü hamburgerimiz.
Aa! <laughs> Hamburger düştü. Neyse kurtardın Arya.
Ama neyse ki gitmedi hamburger.
Evet gitmedi. Şu Olaf nasıl oluyor çok merak ettim.
Ay, ben de merak ettim.
Bu ne? Rende mi bu? Aa!
Ama onu ben buraya koyuyorum tersten.
Ha farklı olarak, farklı bir şey olarak kullanıyorsun.
Evet.
Tamam.
Çıkart bakayım, çok merak ettim.
Bakmayın.
Tamam, bakmıyoruz.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Sürpriz.
Sürpriz mi?
Hı hı.
Tamam.
Aynısı oldu.
Bakayım.
Bakın.
Aa, gerçekten aynısı olmuş.
Evet.
Çok güzel oldu Arya. Ben bayıldım buna.
Yeşil olduğu için aynı renkleri kullanmamız gerek.
Bir de şu Elsa'yı yapalım mı? Sarı yapalım ama Elsa'yı.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Ama sarı yok. <laughs> Aa, ben yapacağım.
Var. Bak. Al. Al yap bakalım. Şu Elsa'yı da yap.
Evet. Durun şunu koyayım.
Aren sen ne yaptın? Çorba yaptın bütün hamurları.
Aa, Olaf'ı bozuyor.
Olaf gitti. Ne yapıyorsun Aren?
Olaf'ı bozuyor.
Ne yapıyorsun? Hepsini karıştırdın.
Bak.
Bir de oraya sığmaz ki. Bak şuraya bak.
Spagettilerin burası da aa,
<laughs> Arya gene... Aa, spagetti döküldü. Dur kurtaralım.
Evet.
Yere döküldü bunlar ama.
Evet.
Ay Aren alıyor hepsini.
Ol. Tabak. Tabak gitti.
Nereye gitti?
Oraya.
Hı, al bakalım.
Saçı da sarı ya, o yüzden sarı.
Evet, o yüzden sarı verdim zaten.
Evet.
Burada da bir şey daha var. Ha, bu şeymiş.
Barbie.
Barbie'ymiş bu.
Hiç merak etmeyin.
Neden? Kötü mü oldu? Zaten Olaf'ın son hali de hiç iç açıcı değil. Aren ne yaptın Olaf?
Bakın.
Bakayım.
Güzel.
Bakayım, görünmüyor.
Gelin.
Olmamış ki bu.
Hayır, olmuş birazcık.
Hayır bak kafası gitmiş onun. Arya bak oldu şimdi. Bu yeşil her yerde bak farklı renkler var ya. Ama oldu bak.
Bakayım.
Ah.
Aa, çok güzel.
Gördün mü? Ama bir şey söyleyebilir miyim? Yemeklerimiz harika görünüyor.
Evet.
Süperler.
Evet. Çok güzel oldu. Aa, piştiler.
Piştiler mi?
Evet.
Tamam. Hadi onu da çıkart bakalım. Arya yine düşmez inşallah.
Düşmeyecek gibi.
Düşmeyecek mi? Tamam. Yemekler hazır. Biri Aren'e, biri Arya'ya, biri bana. Aren ne yiyecek?
Aa, bunu yiyecek.
Hamburger mi? Aren sen hamburger yiyecekmişsin.
Hayır, onu yemeyecek.
Ne yiyecek?
Onu, bunu.
Bunu mu? O hamburgeri kim yiyecek?
Evet. Sen.
Ben mi?
Evet.
Tamam. O zaman Aren'in yemeğini de ver.
Bir tane kaldı. Bunu da ben yiyeceğim.
Evet, spagettiyi de sen yiyeceksin. Tamam. Al Aren. O kendi hakkını aldı.
Evet.
Tamam. Hadi afiyet olsun.
Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Evet. Yiyeyim hemen. Çatal.